Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte parka gideceğiz.
Birlikte parkta eğleneceğiz.
Şimdi nereden başlayalım Asya?
Bak burada vişne var arkadaşlar.
Evet, arkadaşlar isterseniz toplayalım şöyle. Burayı hatta şöyle yapalım.
Ben de toplayacağım.
Arkadaşlar.
Tutar mısın baba bunu?
Bu.
Ben de toplayayım.
Arkadaşlar çok zor. Ay sanki bak. Sanki gelmedi.
La, ben çıksam olur mu?
Tutar mısın Asya bak? Tut göster. Göster videoda.
Göster şöyle.
Evet, topladığımız vişneler.
Nerede?
İsterseniz şimdi kaykaya geçin.
Topladım.
Esila sen de vişne yer misin?
Ben yok. Çok ekşidir. Ekşidir. Arkadaşlar.
Evet, Esila'nın inmesini bekliyoruz.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben bir kez arkadaşımla gitmiştim. Asya'lara gitmemiştik ama o zaman çok geç kaldığımdan çok özür dilerim yani. O yüzden.
Hadi Esila'cığım, sen de oyna. Nasıl, parkı beğendiniz mi?
Evet, çok beğendik.
Çok
Oo.
Pastadan bize. Beni de sallayın ne alırsınız. Arkadaşlar beni sallasın bir.
Hadi seni bekliyorum.
Sallasın beni de.
aşağıda gösterdim.
Biri beni sallasın. Biri beni sallasın. Tamam. Arkadaşlar. Bu arkadaşlar bugün neden gelmediğimi şöyle söyleyeyim. Biz ata gitmiştik. O yüzden geç kaldığım için çok özür dilerim.
Nereye gitmiştin?
Ata gitmiştik.
Ha, tamam.
Ben ata binmeye gidiyorum da arkadaşlar. O yüzden bakın çok güzel bir işte böyle.
Tamam, bir günde at videonu çekeriz.
Ben de sallanacağım. Bilmiştim.